Gazeteci Fatih Altaylı koronavirüs kaynaklı ölümlerin gizlendiğini yazdı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da isim vermeden Altaylı'yı hedef aldı. üç sayfalık açıklama yapan Bakan Koca, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi yorumlar yapılmıştır. İddia sahibi iddiasını kanıta dayalı ortaya koymalı ve arkasında durmalıdır demişti. Altaylı bu çıkışın ardından ilk yazısında vermek istemediği ismi açıkladı. Önce Görevimiz Tehlike filmi üzerinden gönderme yaptı Altaylı. Gece siyah maske takıp kurumlara giremeyeceklerini söyledi. Sonra kendisine bahsi geçen bilgiyi veren kişinin Profesör Bingür Sönmez olduğunu açıkladı. Yazısının devamında da nüfusa bakmadan Ankara, İstanbul, İzmir dahil her ilden on korona cenazesi kalksa sekiz yüz on cenaze eder dedi.